Gaffar Bey.
Şimdi Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminin yapısallaşmış sorunları var. Zaten bu akşam Çalışma Bakanı Vedat Bilgin attığı tweette onu söylüyor. Diyor ki kronikleşmiş sorunları peyderpey çözüyoruz. Şimdi sorunlardan biri de bu. on iki Eylül ekonomisi şöyle bir şey yaptı Türkiye'de. Yani on iki Eylül ekonomisi doksanlardaki neoliberal dalganın sonunda bütün faturalar emekçilere çıkarıldı. İşte,
Çok özür dilerim. Onur, e, Çalışma Bakanı'nın attığı son tweetleri ekrana bir yansıtalım ya. Birazdan okuyayım ben ekranda, olur mu? Tamam, teşekkürler.
işte bu E Y T konusu da o faturalardan biri. Yani devlet vatandaşını mağdur ederek kasasındaki dengeyi sağladı. Ya da devlet vatandaşına, tırnak içinde söylüyorum yani af buyursun lütfen insanlar, seçim rüşveti vererek, işte efendim otuz beş kırk yaşında emekli ederek insanları belki kendince işte şey topladı, oy topladı. Tıpkı bir zamanlar devlet teşekküllerine kadro şişirilmesi, kadro yığılması gibi. Artık bunlar Türkiye ekonomisinin yapısallaşmış problemleriydi.
Kitlerin arpalık olması.
Bravo, aynen öyle. Yani zaten onun bir o arpalık oluyor. Arpalıktan kurtulmak için de bu sefer satalım diyorsunuz. Hadi bu sefer de özelleştirme dalgası. Hesapsız kitapsız o geliyor. Bu kronikleşmiş sorunların bir yerde çözülmesi gerekiyordu artık. Yani bu sürdürülebilir bir şey değildi. Türkiye bugün bu şansı yakaladı. Hani bu şansı da işte Tayyip Erdoğan iktidarında, e, Sayın Bilgin'in Çalışma Bakanlığı'nda yakaladı. Bu şansı da heba etmiyor. Onun için ben bunu böyle seçim yatırımı gibi çok görmüyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum. E, bugün çözmeseniz,
Ama seçime üç ay kala yapılınca, beş ay kala yapılınca hani
ha şimdi mutlaka siyasetçilerin öyle beklentileri vardır, meşrudur da. Yani o öyle bir beklenti, ben niyet okumuyorum yani, ya da işte Vedat Bilgin'in Cumhurbaşkanı niyeti o değildir gibi bir şeyle söylemiyorum. Tabii ki bu siyasetçiler o için iş yapıyorlar ve gayet meşru bir hak. Tabii ki demokratik sistem böyle çalışıyor zaten. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu problem bugün çözülmese yarın gene önünüzde.
ha, bu, bu mutlaka çözülecek bir şey.
Mecbursunuz yani bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorunu.
Mecbur, evet.
Bu tek başına bir iktidarın da sorunu değil. Ve gerçekten bakın bu tip problemler çözüldüğünde, mesela intibak yasaları, demin Dursun Bey söyledi, hani Bağkur, S S K vesaire maaş ayrımı konusu. Emeklilerin arasındaki maaş adaletsizliği. Ya bunların mutlaka çözülmesi gerekiyor. Çözülmediği zaman daha büyük problemler olarak karşımıza gelecek. Çalışma barışını bozacak bir. İkincisi, bir de şimdi Türkiye yüzyılından bahsediyoruz. Yani önümüzdeki yüzyıl bizim yüzyılımız olacak diyoruz. E bunun için insana ihtiyacımız var.
Bir, e, yani E Y T sorunuyla olmaz bu iş yani o devam ederken.
Olmaz. Ya hatta şöyle söyleyeyim Ahmet Bey, yani E Y T gibi sorunlar çağdaş, demokratik, ilerlemiş ülkeler açısından affedersiniz teferruat ıvır zıvır konulardır. Bizim bunları arkamızda bırakıp bizim işte Tayfun füzesine, efendim TOGG'a, e, Kızıl Elma'ya, böyle şeylere odaklı, köprülerimize, bunlara odaklanmamız lazım. Onun için çok başarılı bir girişim. Şimdi emekçilerin gene böyle detay kalabilecek sorunları var. Hep söylüyorum. Bu belediye şirketlerinde taşeronluktan belediye şirketlerine geçirilen ama hala mağduriyetleri devam eden kadro bekleyen işçiler, stajyerler konusu, intibak yasası, emeklilik, emekli maaşlarının hak edilen düzeye getirilmesi. Şimdi emekçiler bunu bekliyor ve bir ilginç de bir şey söyleyeceğim. Benim edindiğim intiba, Bütün bunların olumlu sonuca, sonuç alacağı konusunda da çok yaygın bir kanaat var.
Peki emekli maaşları da artacak mı gerçekten yani?
Yani şimdi beklenti o yönde, beklenti o yönde ve e, açıkçası hükümetten gelen sinyaller de o yönde. Yani hükümet hep şunu söylüyor, bakın Sayın Cumhurbaşkanı her defasında kimseyi enflasyona ezdirmeyeceğiz diyor. Bu ne demek? Bu şu anlama geliyor. Yani enflasyon karşısında mağdur olan kesimler, dezavantajlı gruplar, emekçiler ya da emekliler, yıllardır unutulmuş olan emekliler, bunların hepsini biz enflasyon karşısında güçlendireceğiz anlamında cümleler kuruyor. Ve vatandaş da şunu biliyor, Tayyip Erdoğan'ın ağzından çıkarsa yapılır. E ondan dolayı da genel bir yüksek beklenti havası var. Hatta bunu çok yüksek tutmak da doğru olmaz. Yani şimdi tutup olmayacak gerçek şeylerin peşinde koşmanın da bir anlamı yok ama ben o noktada Dursun Bey'in söylediğine katılırım. Yani bugün asgari ücret sekiz bin beş yüz liraysa emeklilerimizin de maaşları ona yakın bir düzeyden başlamalıdır. Çünkü sonuçta belli, işte fiyatlar belli, yaşam standartları belli.
Şüphesiz.
İnşallah gelecek güzel günler seçimden önce de iyi haberler getirecek ama seçimden sonrasında da mutlaka bu sorunlar mutlaka çözülerek gidecektir.
E, Çalışma Bakanı'nın tweetini bir okumak istiyorum.
Bir de Hakan Bey. Heh, ben de Çalışma Bakanı için bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi Gaffar Bey dedi ki e, en işçi dostu bakan dedi.
Ortaya gelebilir mi şeyi?
E, enteresan bir şey. Çünkü biz de soruyoruz mesela en beğendiğiniz bakan kimdir filan diye açıklamıyoruz her şey, her sonucu da medyaya. Ama mesela hakikaten tarzı ve üslubu Vedat Bilgin, evet.
Vedat Bilgin.
Sayın Vedat Bilgin üslubu en beğenilen bakanlardan biri.
Öyle mi çıkıyor?
Tarzı tabii tabii. Yani en yükseklerden biri.
İşçi örgütlenmesini, sendikalaşmayı bu kadar koruyan, savunan, ya gerçekten emekçinin yanında açıkça tavır alan bir bakan, o, o da bir emekçiler açısından şanstır yani.
Sempati gören. Bir de üslubu şey, e, yaklaş, konulara yaklaşımı takdire şayan.
Vedat Bey'i ben e, tanırım. Bu stüdyoda yıllar önce kendisini çok konuk ettik. Genelde çok e, kültürel konuları konuş,
Entelektüel de birisi aynı
Hmm.
entelektüel
zamanda, evet.
Ben tanımıyorum.
konuları, kültürel konuları tartışırdık.
Dış, dışarıdan gözlemimi söyledim.
O her zaman bana program bittikten sonra ya ben esas e, sendikalar, işçi, işçi hakları bu konularda uzmanım. Beni bu konularda konuştur diyordu.
He.
Şimdi artık işin başında şu anda kendisi.
<laughs> Şimdi evet şimdi bakan oldu.
Bakan oldum diyor.
Bakan oldu.
Ee, şimdi de e, bizim programa gel desek gelir mi Onur? Bilmiyorum.
Valla Sayın Bakan'ın Sayın Bakan'ın katıldığı programlar ben biliyorum çok izleniyor.
Davet ettik, cevap bekliyoruz. Evet.
Çünkü herkes ağzının içine bakıyor Sayın Bakan ve bir de çözüm üretiyor.
Çok izleniyor, evet. Gerçi hocam E Y T çıktıktan sonra hala izlenir mi bilmiyorum yalnız.
Başka konular var ama Ahmet Bey var.
Covid bittikten sonra Fahrettin Koca'nın durumu var ya. <laughs>
İlahi evet.
Emekleri
Hiçbir
Sağlık Bakanı.
filan sorarız, daha iyi olur.
dağıtalım.
Nasıl?
Emeklerin durumunu sorarız.
Emeklerin durumu sonra tabii.
Başka konular var. Emekçilerin çok problemleri var çalışma.
Var mı? Espri yapıyorum.
Tabii evet.
Şey diyor Gaffar Bey'in gönderme yaptığı tweetinde Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, geçmişten kalma şu anda ekrana da yansıdı. Devasa sorunları bir bir çözmeye, bir sosyal devlet olma bilinciyle emeğe sahip çıkmaya devam ediyoruz. E Y T meselesini yaş sınırı olmadan çözüyoruz. Hayırlı olsun demiş. Sizin gönderme yaptığınız tweette o.
Evet, evet.
Mete Bey.
Ya hani demin de konuşmalar içerisinde geçti. Sistemsel anlamda geçmişten kalan sorunlar vardı ve bu sorunlar birbirine devrederek gidiyordu. Yani şeyi ben emekli yaşa takılanlarla ilgili E Y T demedikleri zamanda bile insanların yalnızca siyasi olarak değil, devlete kızgınlıkları bile vardı. Ya ben olaya şey olarak bakmıyorum.
Tabii.
Yani yalnızca siyasi bakış açısı olarak değil.
Tabii.
Devlete güvensizlik vardı.
De, de, ya arkadaş diyor yani e, beni ilgilendirmiyor.
Tabii.
Ben bana bir söz vermişti ve bana sözünü tutmadı. Yani sonuçta aidiyet duygusu dediğiniz şey nedir? Adalettir değil mi?
Hatta çok çok haklısınız, çok doğru söylüyorsunuz. doksanlı yılların sorunu bu filan dendiği zaman da milletin hiç dikkate almadığı bir şeydi. Ya devlette devamlılık vardır.
E tabii devlet
doksanlı yıllarda bunu devlet yapmış. O zaman devleti yönetenler yapmış.
e o zaman e, on, o zaman gidin onlardan isteyin gibi bir şey diyemezsiniz. Yani yani bu bir ha bir de şey var.
Tabii diyemez.
Hani dediğim gibi adalet duygusunu biz yalnızca Adalet Bakanlığı üzerinde dağıtılan bir yer olarak düşünüyoruz. Yok. Bunu adaletli bir sistem içerisinde eşit maaş, e, verilen haklar, özgürlükler, bütün genel kapsam olarak işçi hakları, adalet orada başlıyor.
Tabii.
Ve size bir şey söz verilmiş arkadaş. Yani bu sözle de ya, ya demin işte hani itirazımı e, hani söyleyeyim ya, ben kelimeye bile takılıyorum. Yani yük. Abi yok ya, yük diye bir kavram yok. Çalışan onunla ilgili ikramiyesini kazanıyor ve koyuyor kardeşim kenara.
Primini ödüyor.
Ödüyor. Şimdi düşün, bireysel emeklilik sistemi ne yapıyorsunuz? Her ay prim ödüyorsunuz. Belli bir yaşa geldiğinizde diyorsun ki ben emekli olacağım. <laughs> Bankası dönüp şey diyor mu? Ya bana bir yük olacaksın falan diyor.
Yok, olmaz.
Ya ben yatırdım arkadaş o parayı oraya.
Zaten Vedat Bilgin'in bu sosyal devlet olma bilinci dediği bu zaten başka türlü olmaz. Sosyal devleti inkar edemezsin.
Ya bu bir yük değil. Ha, erken emekli olmak tabirinde şöyle bir şey yapabilirsiniz ama ben geçen gün hatırlıyorsunuz burada bir şey tartışıyorduk. Asgari ücret ve diğer emeklilikle ilgili. Ya biz de belli bir yaşa gelen insanlar zaten çok yıpranıyorlar. Yani bizdeki çalışma şartlarının ağırlığı, e, e, haftalık çalışma e, şartları, ortamları, iş gücünün ağır işlerden oluşmuş olmasından kaynaklanan bizde bir çalışan elli beş altmış yaşına geldiğinde zaten yorgun geliyor.
Tabii.
Dingin gelmiyor, yorgun geliyoruz arkadaşlar. Hani yetmiş yaşına geldiğinizde hayatınızda hani ben şunu yapmak istiyorum dediğinizde o dinginliği bulamayabilirsiniz. Ben hep itirazım oydu. İnsanları emekli edeceksiniz tamam da emekli niçin edilir? Ya arkadaş ben çok çalıştım. Artık bundan sonra ikinci baharımı güzel yaşayacağım diye dersiniz değil mi? Biz zaten bunları veremeyeceğimizi biliyoruz. O zaman bir daha da üste gidip bir de E Y T gibi altmış beş yaşında ne diyorlardı E Y T için, tabir neydi? Mezarda emeklilikti, hatırlıyor musunuz?
Tabii mezarda emekli.
Ya ikinci bir tabir daha vardı orada. Yani E Y T kadar popüler bir kelimeydi.
İlk çıktığın, çünkü ilk çıktığında yani tasarı ilk gün doksanlı yıllarda tartışılmaya başlandığında Türkiye'deki beklenen yaşam süresi önerilen altmış dörttü.
Mezarda emeklilikti değil mi? yetmiş miydi? yetmiş dört müydü?
altmış dörttü. Yani altmış dört altmış yedi arası tahmin ediliyordu ve önerilen emeklilik yaşı bunun üzerinde kalıyordu. Yani mezarda emeklilik lafı o zaman için doğru bir tabirdi. Hiç öyle abartılı bir tabir değildi yani. Ha bugün artık hani yetmişlere ulaştık.
Zaten ölüm yaşı ortalaması da düşüktü o yıllarda ya.
Beklenen yaş süresi. Tabii, tabii, tabii. Beklenen, onu söylüyorum. Beklenen yaş düşüktü. Şimdi ömür biraz uzadı ama diğer yandan dediğiniz var, yani şu da var. Sosyal yaşam şartlarımız da bizim çok iyi değil yani onu da kabul etmek zorundayız.
Ya o yüzden hani insanlar eşleriyle çocuklarıyla, ben hep şuna çok üzülüyorum. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Bakın. Ya bir yere gidiyorsunuz, bir tatil köyüne veya bir, bir tatile gittiğinizde oradaki yabancılar geldiğinde e, işte eşleriyle gelen belli bir yaşın üstteki insanları görüyorsunuz.
Emekli onlar işte.
İşte hayır, hayır, emekli gelen gördüğünüzde şeyi görüyorsunuz, dinçliği görüyorsunuz.
Avrupalı.
Geliyor, sporunu yapıyor, geliyor gidiyor.
Evet.
Ya benim emeklim de o dinçlikte olduğu yaş, kusura bakmayın yetmiş yaşında o dinçlikte olamıyoruz. Çünkü bizdeki şartlar, ekonomik şartlar ve diğerleri yıpratıcı olarak geliyor. Bizim o yaşımız ne zaman biliyor musunuz? Maksimum altmış.
Doğru.
Biz yetmiş yaşındaki Avrupalı'nın e, dinçliğini biz altmış yaşına falan e, koruyabiliyoruz. O zaman arkadaşlar benim emeklim de gitsin. Beraber, eşiyle beraber yapabilecek olan şartlarda. Şey dediği çok doğru Dursun komutanımın.
yetmiş yaşındaki ben e, batılı turisti görüyorum. Emekli gelmiş buraya. Benden daha enerjik ve dinç.
Ama tabii şunu da şunu da ele alalım. Tabii burada kesinlikle katılıyorum söylediğinize. Çok haklısınız. Mete Bey çok önemli noktayı söylüyor ama şunu atlamayalım. Avrupalılar daha az sigara içiyorlar, daha çok spor yapıyorlar ve daha sağlıklı besleniyorlar. Yani bir de bizim kendimizle ilgili de sorunlarımız var. Mesela obeziteyle mücadele ediyoruz biz on yıldır. Yani devlet de mücadele ediyor. Vatandaş da yavaş yavaş bilinçleniyor. Hani çok yönlü bir şey ama yüzde yüz haklısınız. Yani yüzde yüz.
Abi ne yapacağız yani?
Şimdi biraz biraz toparlanıyor ama beyler.
Bizim kebap kebap diye bir yemeğimiz var. Avrupa'da yok ki o. O Avrupa'da olsa.
Şimdi kebap yiyeceğiz.
Şimdi eskiye
Sen şey diyorsun, bizim
Kebap yiyeceğiz.
nazaran bizim yaşlarımız da şimdi daha dinçler.
kebabı oraya gönderelim, eşitleyelim mi diyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Şimdi
Hayır, kebaptan vazgeçmiyorsun sen anladığım
Abi
abi kebabı yiyeceğiz ama fazladan bir iki bin adım yürüyeceğiz.
kadarıyla. Çok iyi.
üç bin adım o kadar yani. Kebaptan vazgeçmeyelim.
üşeniyoruz abi tamam da.
İşte üşen ama o Avrupalı üşenmediği için öyle geliyor abi.
Ee, emekli maaşı, emekli maaşına
Onun için özeniyoruz adamlara.
<laughs> Sıkıcı Avrupalı da ya.
gelmek istiyorum ben. Demin hani geçen konuşuyorduk ya, asgari ücrette konuştuğumuz rakam kaç kişiydi?
Aynı fikirdeyim o kısım.
yetmiş yedi milyondu değil mi? Asgari ücret yedi milyondu.
Evet, yedi milyon küsür.
Ee, emekli e, maaşı ve yeni sisteme gelecekler on iki milyon olacak değil mi? Bence şu anda e, insanların büyük bir çoğunluğu emekli maaşını da bekliyor.
Öyle diyor.
Ve beklenti benim gördüğüm kadarıyla, benim beklenti gördüğüm kadarıyla E, asgari ücretin altında kalmamak gibi bir kavram da var.
Sıra ona gel.
Yani çünkü şöyle bir şey, ay şöyle bir şey söyleyeceğim.
Dursun Bey'in söylediği.
Şimdi e, emeklinin aldığı peynirle asgari ücretlinin aldığı peynir birbirinden farklı değil ki.
Aynı peyniri alıyor canım tabii ki.
Aynı peyniri alıyorsunuz, aynı enflasyona uğruyorsunuz. Hani aynı enflasyona uğruyorsanız aynı e, oranı da, değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Aynı oranı vermek zorundasınız.
Çok doğru düşünüyorsun da konuştuğun rakam mesela aşağı yukarı e, kabataslak bir hesap yaptım. Milyarlar.
Ya üstadım yani <laughs> gerçekten söylüyorum.
Yo, ben senin gibi düşünüyorum. Bir dakika.
Ya, ya abi
Ben senin gibi düşünüyorum. Devlete şeyinden bahsettim.
Daha karmaşık bir sistem getirilebilir. Mesela emeklinin aldığı peynirle efendim asgari ücretin aldığı farklılaştı. Mesela kü, tabii ama onu deneyenler, Küba onu deniyor mesela, çıkamıyor işin içinden ya.
ya sen çok alemsin ya.
Bir de öyle kulağı tersten de gösterebilirsiniz.
Olur mu öyle bir şey ya?
Yok yok.
<laughs> Ama öyle olmaz.
Biz e, biz herkese adil olarak biz herkese adil olarak aynı şekilde eşit şartlarda verelim.
Doğrusu sizin dediğiniz gibi. Doğrusu sizin dediğiniz gibi.
İnsanlar ne istiyorlarsa, hangisini istiyorlarsa gitsinler. E, tercihlerini kendileri yapabilsinler.
Aynen. Asgari ücret en az olmalı. Aynen. Emekli aynı şeyi yaşıyor. Aynı hayatı yaşıyor ya.
Ve aslında şöyle bir şey daha var. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Hatta daha beter yükü var.
Şimdi asgari ücretteki arkadaşlar, en azından belli bir yaştaki arkadaşlar, ikinci bir iş yapıp kendine ek gelir ama yaşlı, belli yaşlı demeyeyim, özür diliyorum.
Aynen.
E, belli bir yaşın üzerindeki e, abilerimiz ve ablalarımız e, ikinci bir şansları yok, ikinci bir çalışma ortamları yok. Onlar yalnızca emekli maaşına bakıyorlar.
Evet.
Tabii.
O yüzden hani ne olursa olsun, e,
Tabii. Çok doğru.
bakın bir kez daha söylüyorum, ne olursa olsun e, şartların en çok zorlanması gereken yerin ben orası olduğunu düşünüyorum. Emekli maaşları olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani ikinci bir şansları yok ya. Hani ikinci ne yapacak? O yaştaki insanlar e, nasıl çalışacaklar ve ne yapacaklar yani?
altmış yaş üstünün, yani bir araştırma sonucuna dayanarak söyleyeyim.
Hiçbir yere almıyorlar.
altmış yaş üstünün iş bulma olasılığı altmış yaş altına göre elli kat daha düşük. elli kat. Yani bir kat, elli kat daha düşük.
elli kat.
Yani bunun anlamı şu, imkansız. Yani pratikte imkansız. altmış yaş üstündeyseniz neredeyse imkansız iş bulmanız.
Tabii. Yeni işe girişler için doğru.
Yani nerede, neredeyse imkansız iş bulmanız.
Ya ben şeyde bilmiyorum.
Dolayısıyla hani çalışma gücünüz olsa bile öyle bir şansınız yok.
Ya Avrupa'da ve belki Amerika'da da görmüşsünüzdür. Çok böyle ileri yaşlarda çalışan insanlar var. Mesela ben bir şey istemeye utanıyorum biliyor musunuz? Yani mesela git, git denk geldiniz mi?
Tabii ki.
Özellikle Starbucks'larda düzeltiyorum. Şöyle böyle kahve dükkanlarında ve şeyler.
İşlerini mutlu yapıyorlar. Ben, çok utanmayın canım.
Hayır ama ben, ben şimdi hayır şimdi biz ya hayır şimdi biz şöyle belli bir yaşın üstündeki hani şeylerimizde abi amca <laughs> şimdi bir şey söyleyip bana getirmesine geçen sefer gittim kalktım ben kendim aldım.
<laughs> İşini yapıyor yani o insan da işini tabii. Abi, abla, amca demeye alışmışız. <laughs> Evet. Amcacığım bir kahve alabilir miyim ben?
Dedi niye ki yaptınız? Dedim ki ya Hani kendimi kötü hissediyorum.
Evet. Ama başta söylediğim konuyu yeri gelmişken onu söyleyeyim. Bir, yani bizim bir de yaş kotası ihtiyacımız var Türkiye'de. İş yerlerinde özellikle elli yaş üstü nüfus iş bulmakta zorlanıyor.
Öyle öyle olması lazım. Kesinlikle olması lazım.
Engellilere, efendim gazilere, geçmiş hükümlülere kadro verildiği gibi aynı şekilde bir şey konulması lazım. Kota konulması lazım. Hmm. Yani yüzde bir olur, iki olur, efendim üç olur, beş olur. Devletin bu konuda da bir pozitif ayrımcılık hmm. yapması lazım. Bir de iş ilanlarından yaş şartının kesinlikle kaldırılması lazım. Mesela bu Avrupa'da, Amerika'da olmayan bir şey. Türkiye'de hala devam ediyor. Diyor ki ben otuz beş yaşından gün almamışı istiyorum diyor.
Avrupa kurallarını söylediniz. Avrupa
Cinsiyet yazıyor. Bunun da kaldırılması lazım. Efendim kadın arıyorum, erkek arıyorum. Yani bunlar hep eşitliğe, prensipte eşitliğe aykırı olan şey.
Kesinlikle katılıyorum. Peki hay, yani hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrar.
Evet.
Ee, E Y T sorunu hallolmuştur, hallolunmuştur.
Ee, artık herkes bir sulha erebilir.
Sulha erebilir. Bir bunu bunu bakalım.
Bizim posta kutularımız biraz rahatlayacak şimdi. <laughs>
Rahatlayacak. Şimdi bizim gazetenin sosyal sigorta yazarlarına büyük iş düşüyor. Bu sorular var çünkü detay.
Yarınki manşet bu olur mu Ahmet Bey?
Tabii ki bu manşet, yani tabii şüphesiz manşet bu.
Yarınki manşet bu değil mi? Manşet bu.
Söylemeyeyim değil mi manşeti ya?
Tabii verirsiniz. Zamanı var da kapabilirler. Kapabilirler.
Söylemeyeyim değil mi?
<laughs> Daha, daha kurtarır.
<laughs>
Daha iki saat var.
Doğru doğru.
Kurtarır ya.
Manşetin niteliğini öğrendik en azından.
Evet evet manşet tabii çok geniş yer işliyoruz.
Niteliğini öğrendik. Ne oldu?
Çünkü daha da geniş işlenecek bu önümüzdeki günlerde işlenir yani bu konu. Çünkü çok detaylar var. Hani biz burada televizyonda ele alabildiğimiz kadar sorular var. Onun doğurduğu detay soruları yazar çizer arkadaşlarımız, konunun uzmanı arkadaşlarımız var.